Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl directx runtime hatası çözülür bunu göstereceğim. Valorant'ta sık görülen bir hata. Şöyle gördüğünüz gibi bu hatanın oluşma nedeni DirectX'i görmemesi oyunun. Hemen çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, aşağıdaki verdiğim linkten bu dosyamızı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi 40 MB'lık bir dosya. İnsin, geliyorum. Videoyu tam bu arada bölüyorum. Abonelerden gelen izlenme süresini görüyorsunuz. Abone olan kullanıcılar %22, abone olmayan ise %77 büyüklüğünde bir kısım. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de karşılıklı abone olurum. Teşekkürler. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi dosyamız. Birinde benim internetimden dolayı bir sıkıntı çıktı, inmedi. Diğeri indi. Hemen şu şekil bunu atıyoruz buraya. Artık Google'da bir işimiz kalmıyor. Sonra buna sağ tık yapalım ve klasörü ayıkla diyelim. Artık eski RAR dosyasıyla da işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi bunun içinde şu şekil dosyalar var. Bu dosyaları kopyalayın. Oyunlardan Valorant'ı tıklayın. Dosya konumunu açalım ve buranın içine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çözüm bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer işinize yaradıysa aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.